Merhaba sevgili öğrenciler. 5. temamızla birlikteyiz. Üretim, dağıtım ve tüketim. Konumuz ise yaşadığım yerdeki ekonomik faaliyetler. Sevgili öğrenciler, insanların günlük hayatta birçok ihtiyacı vardır. Giyinmek, beslenmek, eğitim, sağlık gibi. Ve bizler tüm bu ihtiyaçlarımızı kendimiz karşılayamayız. Bazılarını satın alırız. Bu durumda da karşımıza ekonomik faaliyetler çıkmaktadır. İnsanların yaşayabilmek için yaptıkları işlerin tümüne ekonomik faaliyet denir. Bazı ekonomik faaliyetlerle yeni ürün elde ederiz, bazı ekonomik faaliyetlerle ise hizmet alırız. Yeni ürün elde ettiğimiz ekonomik faaliyetlere tarım, sanayi ve hayvancılığı örnek gösterebiliriz. Hizmet aldığımız ekonomik faaliyetlere ise turizmi, eğitimi ve sağlığı örnek gösterebiliriz arkadaşlar. Peki, ekonomik faaliyetleri etkileyen unsurlar nelerdir? Bir yerin coğrafi yapısı, yeryüzü şekilleri, yeraltı ve yerüstü kaynakları, iklim özellikleri, su kaynakları, ulaşımı, o yerde yapılan ekonomik faaliyetleri de etkilemektedir. O zaman tarımla başlayalım. Toprağın ekilmesi ve işlenmesi yoluyla topraktan faydalanma işlerinin tümüne tarım diyoruz. Verimli topraklara, uygun iklim koşullarına ve sulama imkanlarına sahip yerler tarım için elverişlidir. Akdeniz ve Ege kıyılarımızdaki verimli ovalarda yazlar sıcak ve kurak, kışlar ise ılık ve yağışlı geçtiği için özellikle Çukurova, Antalya, Muğla, Mersin gibi yörelerimizde muz, zeytin, pamuk ve turunçgil tarımının yoğun olarak yapıldığını görmekteyiz. Arkadaşlar ayrıca Akdeniz ikliminin görüldüğü bu kıyılarımızda kışların ılık geçmesinden dolayı turfanda sebzecilik dediğimiz seracılık faaliyetleri de yoğun bir şekilde yapılmaktadır. Karadeniz kıyılarımızda ise her mevsim yağış alan bir iklim özelliğine sahip olduğu için bu bölgemiz Giresun, Ordu, Trabzon, Rize ve çevresinde özellikle yağışa ve neme ihtiyaç duyan ürünlerin yetiştiğini görmekteyiz. Çay gibi, fındık gibi ve mısır gibi. Özellikle ülkemizde çay tarımının sadece Karadeniz'de, Rize'den yapıldığını hatırlayalım. Gelelim Marmara bölgemize. Bölgemiz bildiğiniz gibi yükseltinin ve engebenin en az olduğu bölge. Bu nedenle Ergene, Balıkesir ve Bursa gibi verimli ovalarda burada tarım yoğunlaşmıştır. Ve özellikle yine ayçiçeği, zeytin, pirinç, sebze ve meyve tarımı yoğun bir şekilde yapılmaktadır bölgede.
Evet, İç Anadolu bölgemizde ise yağış yetersiz olduğundan su ihtiyacı fazla olan tarım ürünlerini burada yetiştirmek zordur. Bu bölgedeki geniş ova ve platolarda o yüzden buğday, arpa, şeker pancarı gibi ürünler yetiştirilmektedir. Güneydoğu Anadolu bölgemizde ise burası yaz aylarında az yağış aldığı için kuraktır. Bu nedenle kuraklığa dayanıklı kırmızı mercimek gibi, Antep fıstığı gibi ürünlerin üretimi buralarda yaygındır. Ancak burada çok güzel bir proje geliştirildi. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Güneydoğu Anadolu Projesi ve bu proje sayesinde bu bölgenin su problemi büyük ölçüde giderilmiştir ve bu şekilde özellikle Urfa ve çevresinde pamuk gibi, mısır gibi, pirinç gibi su isteyen ürünlerin üretimi yapılabilmektedir arkadaşlar. Ayrıca bu proje bölgeyi her açıdan da kalkındırmıştır. Doğu Anadolu bölgesi ise bildiğimiz gibi iklimi ve yeryüzü şekilleri bakımından çok fazla tarıma uygun değil. Çünkü çok dağlık ve engebeli bir bölgemiz. O yüzden çok fazla verimli tarım alanı da bulunmamakta. Bu durum da tarım faaliyetlerinin yapılmasını zorlaştırmaktadır. O yüzden bölgede buğday, arpa gibi soğuğa dayanıklı ürünler yetiştirilebilmektedir. Malatya ve civarında yoğun olarak kayısı üretimi yapılmaktadır. Arkadaşlar bölgedeki bu iklim ve yeryüzü şekilleri bakımından var olan olumsuz durum bölgedeki yapılan ekonomik faaliyetleri tarımdan çok hayvancılığa yöneltmiştir. Gelelim sanayiye. Ham maddeleri işlenmiş veya yarı işlenmiş ürün haline getirmek için yapılan faaliyetlerin tümüne sanayi diyoruz. Ulaşıma elverişli, ham maddeye yakın ve büyük şehirlerin yakınındaki yerler fabrika kurmak için uygun yerlerdir. Ülkemizde baktığımız zaman yeryüzü şekillerinin sade ve ulaşımın gelişmiş olduğu yerlerde sanayinin de geliştiğini görmekteyiz. Başta İstanbul olmak üzere Kocaeli, İzmir, Bursa, Adana ve Gaziantep gibi şehirlerimizi sanayinin geliştiği şehirler olarak örnek gösterebiliriz. Turizme bakalım. İnsanların yaşadıkları yerden ayrılarak başka yerlere kısa süreli geziler yapmasına ve bu gezilerin oluşturduğu faaliyetlerin bütününe turizm denir. Baktığımız zaman yaz mevsiminin uzun sürdüğü, denize kıyısı olan yerler turizm faaliyetleri için elverişlidir. Doğal ve tarihi güzelliklere sahip olan yerlerde de turizm gelişmiştir. Özellikle Akdeniz ikliminin görüldüğü kıyılarımız deniz turizminin de geliştiği yerlerdir. Antalya'da Alanya, Manavgat, Kemer gibi, Muğla'da Bodrum, Fethiye, Marmaris gibi ve İzmir'de Çeşme gibi.
Özellikle yeryüzü şekillerinin dağlık olduğu alanlarda ise kış turizminin yapıldığını görmekteyiz. Bursa'da Uludağ, Erzurum Palandöken ve Bolu Kartalkaya bu şekilde kış turizminin geliştiği yerlerdir ülkemizde. Arkadaşlar yaz ve kış turizmi aklımıza gelmemeli sadece turizm deyince. Örneğin İstanbul var olan tarihi güzellikleriyle ve eserleriyle yaz kış turist çeken şehirlerimizden bir tanesidir. Ayrıca ülkemizin bu kadar doğal ve tarihi varlıklar bakımından zengin bir ülke olması turizmi de geliştirmektedir. Ülkemize gelen turistler bizden alışveriş yaptıkça ülkemize döviz bırakmakta ve bu şekilde ülke ekonomimize katkı sağlamaktadır ayrıca. Hayvancılığa bakalım. Tarım için elverişli geniş düzlüklerin olmadığı yerlerde hayvancılık yapılır. Maki ve bozkır alanlarında küçükbaş hayvancılık yapılırken çayırların olduğu alanlarda ise büyükbaş hayvancılığın yapıldığını görmekteyiz. Karasal iklimin görüldüğü İç Anadolu bölgesinde bozkır bitki örtüsünün yaygın olması bölgede küçükbaş hayvancılığı geliştirmiştir. Erzurum Kars platosunda ise yaz yağışları fazla olduğu için buralarda otlak alanlar yani meralar geniş yer kaplar. Bu durum bölgede büyükbaş hayvancılığın gelişmesini sağlamıştır. Nüfusun fazla olduğu İstanbul, Ankara, Bursa, İzmir gibi şehirlerimizde de kümes hayvancılığı önemli bir ekonomik faaliyettir. O zaman ne diyebiliriz? Baktığımız zaman kümes hayvancılığın genelde nüfusun yoğun olduğu yerlerde daha fazla yapıldığını söyleyebiliriz. İnsanların temel besin maddelerinden bir tanesi olduğu için. Ülkemizin denizlerinde, tatlı su göllerinde ve akarsu sularında da balıkçılık faaliyeti yapılmaktadır. Özellikle tuzluluk oranına göre baktığımız zaman balıkçılığın geçtiği kıyılarımız sırasıyla Karadeniz, Marmara, Ege ve Akdeniz kıyılarıdır. Özellikle Karadeniz kıyılarımızda yoğun olarak yapılan balıkçılık halkın da burada temel geçim kaynaklarından bir tanesidir. Arkadaşlar ülkemizdeki hayvancılık faaliyetleri bunlarla da sınırlı değil. Özellikle ülkemizdeki tüm dağlık kesimlerde arıcılık faaliyeti de yoğun olarak yapılmakta. Ayrıca yine Bursa'da ipek böcekçiliği yapılmaktadır. Madenciliğe bakalım. Madenlerin araştırılması, çıkarılması ve işletilmesiyle ilgili teknik ve yöntemlerin tümüne madencilik diyoruz. Yeraltı kaynakları bakımından zengin yerlerde madencilik yapılmaktadır. Ülkemizde özellikle bor minerali, demir, boksit, linyit, taş kömürü ve krom gibi çeşitli madenler çıkarılmaktadır. Türkiye maden bakımından zengin bir ülkedir yani. Özellikle ekonomik açıdan yüksek değeri olan bor madeni dünyada en çok ülkemizde çıkarılmaktadır.
Ormancılığa bakalım. İnsanların orman ürünlerine ve hizmetlerine olan ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla yaptıkları faaliyetlerin tümüne ormancılık diyoruz. Ülkemiz orman yetiştirmek için genel olarak uygun şartlara sahiptir. Bir yerdeki orman varlığını belirleyici en temel etken yağıştır tabii ki. Yağışın yetersiz olduğu yerlerde orman alanları kısıtlı olacağından ormancılık gelişemez buralarda. Ülkemizdeki ormanların önemli bir kısmı o yüzden Karadeniz ve Akdeniz kıyılarımızda bulunur. Ülkemizin iç kısımlarında ise yeterli orman yoktur. Ormanlardaki ağaçlar kağıt, kereste ve mobilya yapımında kullanılmaktadır. Son olarak hizmet sektörüne bakalım. Herhangi bir şey üretmeden sadece insanlara hizmet edilen ekonomik faaliyetlere hizmet diyoruz. Nüfusu fazla olan yerlerde sağlık, eğitim, ulaşım ve bankacılık gibi hizmet sektörleri de gelişmiştir arkadaşlar. Özetlememiz gerekirse, yaşadığımız yerdeki coğrafi özellikler orada yapılacak olan ekonomik faaliyetleri de etkilemektedir. Örneğin, Adana'nın uygun iklim koşulları ve verimli toprakları sayesinde burada ne gelişmiştir? Tarım gelişmiştir. Ya da Antalya'da güneşli gün sayısının fazla olması, deniz kıyısında bulunması, tarihi ve doğal güzelliklerin olması burada turizmi geliştirmiştir. Evet arkadaşlar, konumuz burada sona erdi. Diğer konumuzda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.